Dün sabah 6.30-7 arasında işte bizim kapımızı kıracak şekilde polisler tak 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 diye vurdular. Uzun namlulu silahlarla birlikte içeri girdiler. Girer girmez de işte Yıldırım'ı sordular kızımı. 10 yaşındaki kızımı. İşte Yıldırım terörizmle alakalı suçlanıyor gibisinde bir ifadede bulundular. Bizleri salonda topladılar.
Dedi ki ölen profesörler ne düşünüyorsun? Ben de dedim ki o öldüğü için üzüldüm ama o profesör karikatürü göstermeseydi hiçbir şey olmazdı.
Bu küçük oğlumu almaya geldiler. Hiç bilgimiz yoktu, hazırlıksızdık. Bize büyük bir sürpriz oldu yani. Ve odaları araştırdılar. Her odamızı, evimizi, her şeyimizi gezdiler. Kur'anlarımızı, yazılarımızı, tabelalarımızı hep böyle resimlerini çektiler. Macron'la Erdoğan'ın kavgasına ne diyorsunuz dediler. Ben de dedim ki ben yani karışmıyorum, onlar politik işler dedim. Anlamıyorum dedim öyle şeyleri dedim. Başörtümü niye başıma kapattığımı sordular bana. Eşim mi zorluyor, kendiniz mi kapatıyorsunuz dediler. Ben kendim istediğim Müslüman olduğum için kapatıyorum dedim. Şu an çok kötü bir durumdayız. Yani çok hissiyat olarak hiç iyi değiliz yani.
Saat 7'yi 10 geçeydi. Kızım uyanmıştı, okula gitmek için hazırlanıyordu. Birden kapı çalındı. Çok sert bir şekilde. Çocuk açar açmaz kapıyı zaten direkt içeriye saldırdılar. Hani direkt içeriye girdiler. Hiçbir şekilde soru cevap olmadan direkt içeriye hepsi beraber girdiler.
Biz geldik.